Bak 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 yılana bak. Hocam ne haber hocam? Bu anakonda çeşitleri sulak alanda yetişiyorlar kardeşim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Kore Gameplay videosundan selamlar. Hocam geldim hocam. Buradayım ben. Sen ne diyorsun? Benim için oyun burada bitti arkadaşlar. Arkadaşlar güzel vuruş yaptık. Oy! Sen ne diyorsun kardeşim? Ne oluyor lan maç? Hocam saygılar hocam. Fena fena fena. Arkadaşlar bu vuruşa güzel bir like gelsin bende ya şu an. Son anda baba, son anda. Hocam geliyorum. Sen bir git kardeşim. Daha yeleğim yok ya. Hocam yeleği verir misin bir? Yelek ver abi, yelek ver. Gel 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 gel. Baba sakin sakin. O ne lan? Öyle abi, onun ölmesi lazım zaten. İlk başta onun ölmesi lazımdı. Hocam sen de böl. Bir dakika baba, bir dakika, sakin sakin sakin. Bendesin hocam, bendesin. Bir dakika, oy, pardon çıkamadım. Gel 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 gel. Lan bir iki lootla bakıyorum da uzaktan. Lan. Ya ne işin var orada? Oğlum sen ne ara aşağı indin? Oğlum benim vurdum muydu lan? Yo. Acaba o muydu bilmiyorum. Ha ben bunu çatıra vurdum. Abi niye söylemiyorsunuz ya?
Ver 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 ver. At abi şu çarşafı, at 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 at. Ver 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 ver. Hocam şu Rezon bir gidebilir mi artık ya? Hah, git abi Rezon. Oy, sokakta biri var. Pardon. Gerçi birazcık gözlerim kör oldu. Kusura bakmayın. Burada biri var. Tamam. Burada. Oy çok güzel. Devam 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 devam. Oy o ne lan? Gördüm. Bir dakika bir dakika. Lan loot yap be. Biraz daha loot yap be. Oo hocam. Oğlum sen benim killerimi çalıyorsun bir de ya utanmadan. Oo adam gelmiş benim killeri çalıyor ya. Oğlum nasıl ya şu Red Zone var ya oğlum yeter lan yeter. Adam burada lan. Hocam güle güle. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ben nerede yaşıyorum abi? Bu ne ya? E buradaki nerede?
Lan bana kim sıkıyor ya? Lan ne oluyor orada, ne oluyor orada? Geliyorum geliyorum geliyorum. Öl baba sen. Sprey kötü ama olsun abi. Hayır hayır hayır.
<laughs> 실수했어.
Bu nasıl bir şey lan? Oy. Neredesin lan? Hocam nereye basacağım şaşırdım hocam. Bu nasıl maç hocam? U M P'si var. Oy son anda. Ne fazla oğlum bu kadar. Oha yüz yetmiş üç para mı? Şunu at ya. Ona gerek olmayacak bence. Hayır. Hocam hocam hocam. Oy o neydi lan? Neredesin lan? Gördüm. Bunun adına Prefire derler bebeğim. Prefire hadi bakayım. Can bas can bas can bas can bas can bas. Güzel, şu an lootumuz iyi gibi. yirmi kill var abi. yirmi kill. Güzel. Ya hayır ya.
Hayır ama hayır ya. Of. Öldüğüm adama bak ya. Ama geliyorum bebeğim oraya geri. Geleceğim oraya. Bu maçı bırakmam oğlum size. Hadi bakayım. Hocam selamünaleyküm. Güzel tamam. Lan takma. Oha oha oha. Hocam. Hocam çok vurdum be. Yani biraz fazla vurdum sanki hocam ha, ne diyorsun? Hocam hadi. Abi hayır ya. yirmi bir kill üç bin dört hasar kardeşim ya. Bir daha lan, bir daha, bir daha. Abi bu sefer şuraya alalım abi. Silah ver. Silah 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 silah. İnancım gülüm sen havada öl bana bir. Hocam yani Ezgi'cim iyi mi yaptın şu an Ezgi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hocam tekrar geldim hocam. Ben de buraya size salmam abi. Ben de buraya size salarsam eneSA T V'den kardeşim. Hadi bana güzel silah ver. Vur be biraz daha vur. Evet. Hocam şov başlasın. Geliyorum. Şimdi hocam ne oluyor burada? Hocam şurayı bir temizleyelim kardeşim. Sıra sıra gidelim. Yavaş sık, yavaş sık, yavaş sık. Ben geliyorum. Yavaş sık. Sen mi gel bakalım. Sinan sen bir de öl bebeğim. Sen bugün bana dört defa öldün canım. Niye böyle oldu bilmiyorum ama sen bugün bana güzel öldün. Tamam. Eline pompalı almış. O iş öyle olmuyor. Tamam. Evet gençler. Şu an burada üç kişi var. Önümde. Bu çatıda da. Buradan çıksam ne olur buna? Oo, hocam güzel. İkisini de aldık. Çok iyi.
Hocam bir dur hocam, dur bir dur. Lan lan hayır hayır. Bomba attı. Hocam bir dakika sana geleceğim. Önce bir sıra bulutayım abi. Bir Q B'yi ver abi bana. Bas abi bas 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 şu kılıcı ver. Hocam saygı bir dakika. Sen bir dur abi, sen bir dur. Senin zamanın var daha. Bölgede üç kişi var. Bir daha indi. Tamam şu ineni direkt halledelim. Canı yokken. Hocam. Ya bugün de eneSA T V'ye denk geldim bebeğim ya. Kusura bakma. Hocam ben bir can basabilir miyim ya? Oy yavaş yavaş yavaş. Bekleyin geliyorum, bekleyin geliyorum. Lan bunu. Bu az önce vurdum adam lan. Ne alaka? Oy hava deadshot vurduk adama vallahi. Geliyorum canım. Ya adam son anda bir vurdu be. Evet on üç kill dedi arkadaşlar şu an. Evet gençler bölgede şu an tekiz abi. Bir numarayız kardeşim. Ben buraya dedim mi temizleyeceğim dediysem temizlerim. Hadi bakayım. Bu arada bayağı bir lootum kötü ha. beş elli altı sıfır. Ver ver ver. Hadi bu maç bir Q B'ye döneceğim ya. Bu maç bir Q B'ye döneceğim gençler. Arka tarafta adam var. Geç abi. Hocam geliyorum. Oradan ses aldım. Direkt geleceğim. Aha. Bak kilimi çalma. Bak çalma kilimi. Hocam kilimi çalma hocam. Hayır hayır hayır.
Ya Botingen Stride ya. Ha tamam kill geldi, güzel. Tamam killim geldi abi. Sen kimsin lan benim killimi çalıyorsun? Ha? beş altı ver bana. Oğlum beş altı var, niye almıyorsun? Ha çantada şey yok. Hocam geldim hocam, bir dur be. Hocam bir dur be. Bak bu maç dedim Q B S oynayacağım dedim. Bak çok ciddi bir şey bu challenge'tır arkadaşlar. Q B S bence oyunun en tatlı silahlardan birisi ama değeri bilinmiyor. Hadi bakayım. Oo, adamı çekti vallahi. Aha bu beni öldüren kız lan. Yapma be. Lan intikam alacaktım le. Neyse Ezgi'cim. Artık intikam bir şu an bana bir vazife oldu. Ve intikamını aldım canım. Enes T V intikam peşinde koşan bir e, intikamcıdır. Oha. Oğlum bu nasıl buluttur be? Ya bu nasıl bulut baba ya? <coughs> Abi ben Gaziantep'liyim. Oo güzel güzel ya, yakınmışız gülüm. Evet gençler son on kişi ve killimiz on altı. Abi yirmi bir yirmi iki kill görürsem efsane olur. Geliyorum canım, geliyorum. Bir araba bir aha gördüm adamı. Ah be. Split tam umduğum gibi gitmedi ama. Acaba yani Q B S pişmanlık mı arkadaşlar? Q B S ben de pişmanlık gibi ama neyse. Neyse bir kere dedik abi biz sözümüzden dönen insanlardan değiliz. Şurada bir adam var. Umarım pusmuyordur. Pusuyorsa kötü. Vallahi adam tam burada. Oha ne oluyor lan orada? Abi atsana şunu artık ya. Oy, abi iki kişi havadan indi be. Burada. Onlar benim kilim oğlum onlar.
Hadi be, mermim bitti be. Oğlum alan dışına nereye gidiyorsun? Buradayım ben, buradan gel. Tamam alana. Vay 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 vay. Uçaktan inmişler, buraya gelmişler. Arkadaşlar <laughs> win hayırlı olsun kardeşim. A W M bulduk. Ve son karşımızda altı kişi. Güzel. Ha beş elli altı yok. yirmi bir kişi ama yirmi bir kill pardon. Güzel, yirmi birinci kill gel geldi şu an. E şu adam mı lan? Değil, neyse değilmiş. Geri kalan bütün adamları vurursam efsane olur ha. yirmi altı kill'de maçı tamamlarız ama nerede acaba adamlar? Hocam hocam neredesin hocam? Ula biriniz ateş edin bari lan. Aha gördüm vallahi birini. Hocam. Bak buradayım buradayım, bak bana. Oh. Çok rahatladım. Vallahi çok rahatladım. O tin sesini ölürüm ya. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Vallahi inanılmaz rahatladım ya.
We are number one.
Evet şöyle gençler. Dansımızı yapalım efendim. Hadi bakayım. eneSA T V ile yirmi üç kill kaldı. Ha, temiz maç abi. Clear maç. Dans da güzel bu arada ha. yirmi üç kill iki bin altı yüz yirmi beş hasar. Güzel bindi kardeşim. Elimize elimize kolumuza sağlık efendim.